Hafif kırık arabamızı güvenli otoparka park ettik. Şimdi burada pazar günü bit pazarı kuruluyormuş. Oraya geldik. Onu gezeceğiz. Bakalım neler var. Tamam.
Heh, dedesinin resmini alalım bakalım.
Ne yapacağım? Şey baba, dünkü gittiğimiz bit pazarı buranın fakir kısmının açtığı pazardı. Bu harbi Yunanlıların geldi.
Evet.
Yani dünkü Çingene bit pazarıydı.
Yani
Orada iyi şeyler vardı ama yüksek ihtimalle her şey çalıntı yani. Bizim <laughs> ürünleri aradık bulamadık. Herhalde haftaya satışa çıkıyor. Turist görüp siniri bozulmasın diye.
hemen çıkmazsa bir hafta
<laughs> Aynen, turist gidince. Burada daha çok böyle hani Yunanlıların kendi eski şeyleri var. Ay ne güzelsin sen. Ne kadar değişik bir kuş. Galatasaraylı. Ay çok tatlısın. Ay bu da çok değişik kuşlar var. Hiç görmedim daha ben. Hani şunu biliyoruz tamam, bizim orada da var ama bu iki kuştan görmemiştim. Papağan türü herhalde. Yine bir plak standı bulduk. 2 euro tanesi. Değişik şeyler var. Babam bakıyor, ayırdı galiba baya. Bakmaya devam.
Niko. Ya you go. Sorry. No. Yes.
30.
30. 30.
Bu daha evvel plak aldığımız yerde hani vardı bir sürü seçmiştik, oradayız. Burada bu şekilde hafta sonları standlar açılıyor. Daha çok antika üzerine.
Burası da Akropolis'in girişi. Ancient Agora. Dışarıdan görünüyor genel olarak her şey. Gelenler de hep öyle demiş. Onun için biz bilet almamaya karar verdik. Şöyle fiyatları da göstereyim. Giriş bileti 10 euro. İnmiş fiyat diyor 5 euro. Ne reduced peki?
Sono due. Ancient Agora, che poi in realtà dentro anche il tempio.
Mağazası varmış içeride.
Ece, nereden getirdin bizi bu tepe yere? Şeyimizden nefes alıyoruz yani.
Evde YouTube'dan izlerken kolay.
YouTube'dan güzel. Ben orada oturdum.
Görmüş tepede 3 tane evi, gidelim gidelim.
Gayet güzeldi yani.
Getirirler seni böyle zorla çıkar.
Tabii ben şey çıkayım, şu karşı tepeye çıkayım ne var çok.
Bir o kaldı.
Bak oturanlar var. Ay. Ay yok. Yani buralar işte.
Kalacaksın orada, kaybolacaksın, gel.
Ya aşağı ineceğim.
Aşağı inme bari, bekle.
Ben buradayım.
Belki başka bir dönüş vardı.
Var. Yani müzik yok ben. Ha, bağlama ya bak. Decoration. No.
Burada külahta balık yapan bir yer var. Oraya geldik. Bir kalamar bir de karides pane aldık. Elimize alacağız. Oturursanız yani take away fiyatları başka. Oturup yerseniz başka. Ürün başına bir 2-3 euro fark ediyor. Ona göre gelecekseniz aklınızda olsun. Elinize alıp giderseniz daha uygun oluyor.
Ececiğim nereden buldun yine bunları? Nedir bunlar?
Demin anlattım ben canım. <laughs> Evet, külahta balık yerinden bir kalamar bir de bu pane shrimp'ten aldık.
Anlattın mı? O şirimpler biraz yağ çekmiş herhalde, kupkuru.
Vallahi shrimp'i bilmiyorum. Kuyruğu var ama bakalım.
Biraz kötü duruyor.
Yiyeceğiz, yorumları sonra.
Neyse. Kaç para verdin ikisine?
13 euro falan ikisi.
Ne diyorsun? Dondurma gibi bir şey. Normal kuzu var. Tavuk yemek istemezsen şey bak.
Bayraktaris diye burada meşhur yer var. Ona geldik.
Dana beşeği.
Menüsü de bu şekilde resimli yapmış. Genelde hiçbir yerde resimli menü olmuyor. Şöyle kızarmış peynir varmış 4.90'a. Kızarmış patlıcan var. Şöyle peynir. Bak şey neydi adı bunun? Börülce mi? Deniz börülcesi var.
Oo şeyler çok güzel.
Ne o? Hemen cheese roll.
Tavuk sarma ama
Ha, o domuzla yapmış. Caciki var. Fried. Bak ne şey var.
dolma.
Bak buraya koyuyor ne hayvanı olduğunu. Helal sertifikalı burası. Yalnız nasıl helal sertifikalı oluyor? Benim bildiğim bir yere domuz giriyorsa mutfağına alamıyor şey.
Bak pirzola da güzel ha. Pirzola da güzel. 13.50.
Bu muydu senin demin dediğin peynir topları?
Altında bir de peynirler vardı Ece. Bir rendelenmiş peynir vardı altında. Öyle bir şey gördüm. Musakka da var istiyorsan.
Ucuz da he. Vallahi ucuz da. En ünlü yer ucuz.
Chicken gyrosu bu şekilde.
Musakka da var.
Grilled chicken.
Senin o fetayı bulamadım yalnız.
Benim dediğimi mi? İlk sayfada.
Bunun yanında Saganaki diye yazıyordu.
Ha.
Ya saganaki deyince aslında domatesli biberlisi oluyor.
Saganaki fried cheese.
Bu fried saganaki dememiz gerekiyor yani.
Benim bildiğim saganaki unlu munlu kızartıyorlar o.
Güzel. Sonunda aradığımız kızarmış saganakiyi bulduk.
Bu.
Son gün bulduk şükür.
Son gün bulduk.
Nefis. Yalnız kadeh çok kötü ya.
O ne ya?
Eski Coca-Cola bardakları gibi.
Yalnız bir gariplik. Bizim şarap kadehi bu. Babamın rakı kadehi o.
Two service plate. Vallahi burası Bayraktaris. Atina'da çok yer aramayın. Monastiraki Meydanı'nda. Çok nefis bir yer. Her şey lezzetli ve piyasaya göre çok çok ucuz. Tarihi bir yer. Bütün döner çeşitleri var. 4 çeşit de var. Helal ürünler de var. Bak sen. Memnun musunuz? Her şeyi sildik süpürdük. Her şey çok güzel Bayraktaris. Vallahi favori yerlerimden biri oldu.
Bugün bulmasaydık yani her gün buraya gelirdik herhalde.
Evet.
Atina'daki son akşamımız dışarıdaki bu gece de yatıp yarın gidiyoruz. Tekrar Stani'ye geldik. Şu pastası inanılmaz güzel. Şu milföy de çok güzel. Ondan alacağız. Paket odada yiyeceğiz bu sefer. Böyle çeşitli yoğurtlar da var. Yarın sabah da gidiyoruz. Arabaya eşyalarımızı koyuyoruz. Atina'da işimiz bitti. <laughs> Gidiyoruz. Bugün ya Selanik'e ya da Kavala'ya gideceğiz. Saate göre hangisine varabilirsek. Önce bir Selanik'e gideceğiz kesin zaten yol üstü. Ondan sonra bakacağız saat erkense Kavala'ya devam edeceğiz.
Herhalde son kez Atina'da buluşumuz bu da. Bavulları yükleyip gidiyoruz. Olayın olduğu sokak şu sağ taraf hemen. Yol trafik olmuş. Bu gördüğümüz bozulan kaza yapan 3. araba. Demin yanımızda tak diye çarptı biri diğerine. Araba kullanmayı <laughs> pek bilmiyorlar galiba. Bayağı trafik var. Meşhur Selanik'teki profiterolcüye geldik. Buradan böyle bir şeyler seçiyorsunuz. Kremalar seçiyorsunuz. İstediğiniz gibi profiterolünüzü oluşturuyorsunuz. Şimdi bir şeyler daha ekleyeceğiz galiba. Fıstık eklemeye gitti babamınkine. Park edecek yer yoktu, o gitti. Şimdi alıyoruz. Galiba buradan da bir şeyler ekleyebiliyoruz. Bakın pek anlamadık. Fiyat falan hiçbir <laughs> fikrimiz yok. Geldik direkt söyledik ama. Sipariş verdik. Kavala'ya vardık geldik. Daha evvel kaldığımız yine Ocean Otel'de kalıyoruz. Yolda da mesaj attık onlara, dedik böyle böyle arabamız. Park yeri normalde ayırmıyorlar hiç, biliyorum. Çok rica ettik, mesaj attık. Park yeri de ayırmışlar bizim için. Şimdi indik sahilde bir şeyler yiyeceğiz. Araba camı da Türkiye'de.
Mutlu bir haber vereyim. <laughs> Ustaya yazdırmıştım.
Söyle bakalım.
Camı sipariş verdiği. Allah'tan bana not atmış Türkiye'dekine.
Türkiye'deki ustaya değil mi?
Türkiye'de değiştirecektim. 45 gün sonraya anca geliyormuş Fransa'da. Cam yok. Tesadüf eseri Selanik'te bir camcı buldum. Tam adam kapatmak üzereydi, sağ olsun getirdi. Ama takamam dedi, ustasının düğünü mü varmış, bir şey varmış, gitti. Cam arabamızda. Neyse. İşin çoğu halloldu. Geçmiş olsun hepimiz.
Camı aldık. Cam da bir tık daha uyguna geldi galiba buradan almakla.
Evet, 70 euro verdik. 70 euro.
70 euroya aldık. Türkiye'de ne kadar demişlerdi?
Türkiye'de 4 küsürdü.
4 küsürdü Türkiye'de de. Ama 1,5 ay bekleyecektik yani. 1,5 ay insan ne yapar? Burada 2 günde arabayı şaşırdık nereye bırakalım diye. Yani bir nevi o iyi oldu. Olumsuzlukların içinde bir olumlu. Böyle restoranlar var, Kavala'dayız.
Birine oturacağız herhalde. Işıklar. Ay Kavala Selanik güzel. Vallahi bak Kavala'da yani şurada yürümesi falan keyifli, huzurlu.
Huzurlu. Sokakta yürümeye korkuyorsun Atina'da.
Ay, yerlerde her şeyde <laughs> böyle affedersiniz ama bok yok.
İnsan pisliği yok.
Yani Atina bilmiyorum beklentimiz mi yükseldi <laughs> artık ne diyeyim bilemeyeceğim de.
Rezalet.
Vallahi çok kötüydü ya.
Sevemedik.
Yani Kavala sen yakın da yani değil mi anne? Gel Kavala'ya daha iyi.
Türkiye'ye ne kadar yakın o kadar.
Vallahi. Biz günübirlik jumbo turlarına <laughs> katılalım artık. Fazla içeri girmeyelim. Bir beni bu yıl yani yaptığımız seyahatlerden İtalya, Napoli bu şekilde aşırı şaşırttı.
Kurabiye alıp Jumbo'ya gidelim.
Burası da iki yani.
Burası temiz de yani. Atina pisti.
Kavala değil mi? Evet. Yok ya insan huzursuz oluyor, yürüyemiyor yani sokakta, korkuyorsunuz.
Burada da yatan var sokakta, bir iki tane gördük ama.
Evet de sağda solda şırıngalar havada <laughs> uçuşmuyor orası.
Yürürken ayağına şırınga batar mı diye korkuyorsun.
Vallahi yürürken evet ayağına iğne batar mı diye korkuyorsun. Öyle bir yer olmuş. Neyse geride bıraktık anmayalım. O vlogları yaparken Atina'yı şey bir siyah beyaz editleyeyim <laughs> böyle şey gibi buraları renkli editleriz. Mezeler geldi. Babam bir test etti küçükten. Pek memnun kalmadı.
Marketlerde satılan hazır mezeler. Meze.
Meze. Mezeler gelmeye devam etti. Bayağı bir şeyler geldi. Porsiyonlar çok büyük. Saganaki bile adam yarım kilo <laughs> peyniri kızartmış. Tatları da fena değil yani. Babam ilk bir sevmedi ama şimdi düşününce beğendiğimize karar verdik. Porsiyon büyük olduğu için hani dandik izlenimi veriyor ama güzel aslında.
Evet. Bakar mısın?
Wow.
Bizim kuymak alt etti. <laughs>
Kavala'da eşyalarımızı yüklüyoruz. Camcıya gideceğiz. Bir bizdeki camı taktırmaya çalışacağız. Oradan da bir jumbo ve market turu yapıp evimize gidiyoruz. Kavala'da geziye çıktık. Arabamızı camcıya gittik, bıraktık. Dedim ki ters yürüyorum, arkama bakın da hiçbiri bakmıyor. İkisi de sağa sola. <laughs> Kamera öyle şansa gidiyorum ha.
Tehlike olunca öyle bir bu tarafa git.
Geri geri yürüyorum. Hiç ikisi de bakmadı.
Nasıl bakma? Bak Arkadaşlar ne kadar sevimli bir ülke.
Camı bıraktık. Aa evet, oraya bakalım. Dur bir cümle kuramadım. Arabanın camını taktırmaya bıraktık. 1,5-2 saat dediler. Biz de o sırada geldik. Kavala'yı geziyoruz. 1,5-2 saat sonra gidip arabamızı sağlam bir şekilde alacağız inşallah. Ay ne tatlı vitrin. Baksana toplar da dönüyor. Şu çok mantıklı olmuş ha. O çocuk şeylerinden alacaksın öyle.
Var evde senin.
Wow, çok güzel.
Bak şöyle.
Ay bu da çok güzel.
Bak ayaklar.
Ay ötekini yeni gördüm. O da çok güzel.
Üstte de var.
Evet. Simli simli dönen çocuklardı.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Başka geçmek isteyen <laughs> buraya böyle şoplarım.
Şey, ormana koyuyorlar ya, ormanda geliyor böyle bakıyor. Kayıyor burası düşme. Ülkedeki tüm çocuklar orada.
<laughs> Bütün ülkedeki çocuk sayısı bu. İki katlı otobüsten 3 şehri de toplamış <laughs> olabilirler. Camımız yapıldı. 40 euroya da taktılar.
Thank you very much.
En azından ama Türkiye'de 1,5 ay bekleyecektik. Beklemeyeceğiz.
In Turkey
Camımız yapıldı. Kavala'ya veda ediyoruz, ayrılıyoruz. Jumbo'dan alışverişimizi de yaptık. Dede Ağaç'ta da birkaç bir yere uğrayıp artık evimize gideceğiz.
Babam YouTube'da Lezzet Durağı diye bir kanalda burayı izlemiş. Salih Usta'nın yeri diye. Bayağı köyden <laughs> falan kapkara yollardan geçtik. Az kalsın vazgeçiyorduk ama bulduk.
Kokoreç var mı?
Yok abi maalesef.
Yok mu? Değil mi?
Dilim yok, hayır.
Onları hep izlemiştim ben, arada da gördüm. Ya bir tane sen çevirme ver.
Bir tane abi.
Yok öyle, öyle yerken şimdi yola gidecek, şeyde yiyecektik. Bir de dana şiş yiyelim bir tane. Şiş.
Bonfile mi abi? Çünkü bonfile nereye abi size? Bonfile çok yumuşak.
Hangisi o burada?
Ver abi dana. Ha bonfile yumuşak.
Salatamız geldi. Güzel duruyor.
Hazır o. Bir 5 dakikada pişmez o. Sabahtan beri pişiriyorlar onu.
Tandır geldi. Ben de çabuk pişmiş dedim. Dalga geçiyorlar <laughs> benimle, o sabahtan beri pişiren bir şeymiş. Yiyelim bakalım. Herkes Türk, yolda yeri bulamadık. Ben bir bakkala gittim, İngilizce dedim. Sorry, do you know a place called Salih Usta'nın yeri? Kadın dedi Türkçe Türkçe. <laughs> Türkçe söyledim. Tarif etti de geldik. Bak köpek koştu direkt.
İkramımız da geldi. Burası Salih Usta'nın yeri. Zaten burası Dikili Köyü. Dikma diye geçiyor. Bütün Türkler varmış burada. Hepsi Türkçe konuşuyor. Özel şeye çok yakın, Dedeağaç'a. 5-6 kilometre, 10 kilometre falan. Gelin, müthiş. Bakmayın böyle boş olduğuna. Normalinde yaz ayları cıvıl cıvıl ve hani kış ayındayız şu anda. Bugün bir ilk defa boş diyorlar. Normalde yer bulamıyorsunuz. Ve hepsi de çok lezzetliydi yani. Ve fiyatı da çok uygun. Fena yağmur.
Babam bir sigara molası verdi. Artık Türkiye'ye girdik. Evimize gidiyoruz. Videoyu da burada sonlandıralım Yağmur'la. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.